Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım siz sevgili boğaları neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alıp dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz arkadaşlar. on iki günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on iki günlük sürece niyet alabilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili boğalar için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Şımarıklık. Hiçbir şey israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatın her alanında zora sokar, bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, değnek dokuzlusu, tılsım dokuzlusu ve tılsım sekizlisi. Şimdi sevgili boğalar, öncelikle e, tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. dokuz gün ya da dokuz haftadan bu yana e, ümitsiz olduğunuz, karamsar olduğunuz bir durumla ilgili bir gerçekleşme, tezahür etme enerjisi var. Yani bu bir terfi olabilir, beklenmedik bir para, e, özür dilerim, beklediğiniz bir parayla ilgili bir durum olabilir. Çünkü hiç ummadığınız anda çok güzel gelişmeler yaşayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Özellikle de çalışan boğa burçları. Finansal anlamda istikrar sağlayacağınız, kontrol altına alacağınız bir dönem var. Yani ödeyemediğiniz borçlar varsa bunları kapatmak, bir yatırım yapmak, elinize geçecek olan bir parayla beraber bir terfi gibi niyetiniz varsa terfi almak. Bir de şunu söylemek istiyorum ki üzerinde çalıştığınız, emek verdiğiniz bir durumla ilgili artık bir sonraki seviyeye geçme enerjisi var. Yani burada bir e, profesyonelleşme, bir beceri elde etme, var olan bir beceri geliştirme enerjisi de var sevgili boğalar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kılıç üçlüsü, Azize kartı, tılsım beşlisi, kılıç dörtlüsü, denge kartı, ölüm kartı, çok güzel.
Ve asılan adam kartı. Şimdi ölüm kartı arkadaşlar bir bitiştir, bir sonlanmadır ama bu sizi yoran bir sürecin, bir durumun bitmesini temsil eder ki bundan sonra zaten bir şeylerin bitmesi, sona ermesiyle beraber hayatınıza bir denge gelecek diyor kartlarımız bizlere. Son on iki aydır finansal anlamda, kariyer anlamda, anlamında, eğitim anlamında yaşadığınız sıkışıklık enerjisi olabilir. Yani elim kolum bağlı, ne yapacağımı, nasıl bir yol çizeceğimi, nasıl hareket edeceğimi, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bu yüzden de kısır bir döngü içerisindeyim dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Ölüm kartı, denge kartı ve kılıç dörtlüsü bize diyor ki özellikle de videoya denk geldiğinizden itibaren dört gün içerisinde hayatınızda büyük bir kısır döngüden kurtulacağınız, kariyer ve iş kapınızla ilgili, para kapınızla ilgili rahat bir nefes alacağınız ve büyük bir zorluktan kurtulacağınız bir enerji sizi bekliyor. Bakın burada su etkili birinden güçlü bir destek alabilirsiniz. Akrep, yengeç, balık etkili, daha çok yengeç olabilir arkadaşlar. Bir büyük destek enerjisi var. Kartlar verdiği mesaj, kartların verdiği mesajda. Bakalım siz sevgili boğalar için kartlar başka neler söyleyecek? Kılıç Prensi, Tılsıması, Tılsım ikilisi, Kılıç Kraliçesi ve Güç kartı. Şimdi sevgili boğalar, özellikle de bir kadına karşı bir niyetinizi savunacaksınız. Kararımdan dönmem diyeceksiniz ve bir aslan gibi karşısında duracaksınız. Bakın özellikle de hava etkili Kova, Terazi, İkizler Burcu bir kadınla yapacağınız bir münakaşa enerjisi var burada. Ama bu sizin bir niyetiniz, bir isteğinizle ilgili. Bu süreçte bir fırsat yakalayacaksınız, bir teklif alacaksınız. Bu daha çok beklediğiniz bir e, haber, bir e, durum gibi görünüyor arkadaşlar. Ve bununla ilgili her ne kadar karşınızda biri ya da birileri durmak isteyecek olsa da büyük büyük bir kararlılıkla bu kişide kişilerin karşısında duracaksınız. Ve tılsım ikilisi diyor ki artık karar verme zamanı, artık önceliklerini belirleme zamanı. Yani zaman yönetimi konusunda biraz daha kendinizi geliştirmeniz gerektiğini uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Ve bu süreçte gelecek plan ve niyetlerinizle ilgili artık net ve kararlı olmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Yani kişi de kişilerin yorumları, görüşleri, tepkileri, Sizi yıldırmamalı, sizi karamsarlığa düşürmemeli, sizi ikilem, ikilemle düşürmemeli. Net olmalısınız, kararlı olmalısınız. Bir aslan gibi niyetlerinizin arkasında durmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü bu dönemde gelecek olan fırsatlar, alacağınız kararlar ve atacağınız adımlar hayatınızda köklü değişimlere neden olacak diyor kartlarımız bizlere. Yani çok kritik bir süreç içerisinde geçeceksiniz sevgili boğalar. Özellikle de gelecek niyet ve isteklerinizle ilgili. Değnek ikilisi, değnek onlusu, değnek şövalyesi, tılsım kraliçesi ve değnek sekizlisi. Çok güzel. Bir duanız, bir dileğiniz kabul oluyor. Dualar, dua kapılarınız açık. Bol bol dua edin. Maneviyatınız yüksek ki Aziz kartı sizi Boğa burcunu temsil ediyor. Yani istek, dilek ve niyetlerinizin tek tek gerçekleşeceği ve hızlı bir şekilde şaşıracağınız bir şekilde gerçekleşeceği bir dönem sizi bekliyor. E, zihninizden geçen her cümleye, her düşünceye özür dilerim. Ağzınızdan çıkan her kelimeye dikkat edin. Çünkü kartlarımız diyor ki çok kritik bir süreçten geçiyorsunuz sevgili boğalar. Yani olmaz dedikleriniz olacak, gelmez dedikleriniz gelecek. Her düşünceniz bir sonraki adımınızı oluşturacak, tezahür ettirecek. Bir de şunu söylemek istiyorum ki değnek onlusu değnek ikilisiyle beraber iki haftadan bu yana işin içinden çıkamadığınız, bir türlü karar veremediğiniz bir durumla ilgili Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak Boğa Başak etkili güçlü bir kadından. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek de olabilir ama daha çok bir kadın enerjisi var. Bu kişiden alacağınız maddi bir destek var arkadaşlar. Bakın maddi bir destek. Bu kişi güçlü biri. Konumunda güçlü. Yani bu bir işveren olabilir. Güçlü birinden alacağınız bir destek var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili boğalar için. Kupa Prensi, Değnek Kralı, Kule kartı, Ermiş kartı ve Kılıç onlusu. Şimdi Eylül ayından bu yana ilişkinizde ya da evliliğinizde bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Hatta kılıç onlusuyla beraber ve kule kartıyla beraber oldukça ağır enerjilerden geçiyor olabilirsiniz. Niyetinizdeki kişi bu süreçte kendisine dair, yaşadıklarına dair bir muhakeme etme sürecinden geçti ve bununla ilgili de artık bir e, hatasını kabul etme, hatasının farkına varma enerjisi içerisinde olduğu görülüyor. Değnek kralı ile beraber ben merkezci bir enerjide olabilir ama bu dönemde inadı ve gururu kırılacak arkadaşlar. Alacağınız bir adım var. Beklediğiniz adım sonunda geliyor. Bu kişi sizi oldukça hayal kırıklığına uğratmış görünüyor. Özellikle de bazı davranışlarından dolayı. Yani daha önce de bir konuşma yapmış olabilirsiniz, bir uyarıda bulunmuş olabilirsiniz ama bu kişi bir türlü değişmemiş ve sizi bir hayal kırıklığına uğratmış. Bundan dolayı bir özür adımı da alacaksınız.
Bir kart daha çekelim. Kılıç altılısı, zor günler geride kalıyor. Dalgalı sulardan sakin sulara geçeceksiniz. İlişkinizde ya da evliliğinizde karşı tarafa oldukça öfkeli, kızgın, kırgın olabilirsiniz. Ama burada kartlarımız diyor ki yılların vermiş olduğu bir durumla, hani çok emek verdim, çok sabrettim, çok tolere ettim ama bir şeyleri tamamen bitirmektense bir şans vermeyi daha istiyorum dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Çünkü burada karşı taraftan alacağınız özür adımı, karşı tarafın yapacağı konuşma size samimi gelebilir arkadaşlar. Sizi etkileyecek olan bir konuşma olacağı da görülüyor. Konuşturma kartı çekelim. Uyumlanan arkadaşlar için karşınızda olsa size ne demek ne demek ister? Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Seni çok arzuluyorum. Son bir kart daha çekelim. İlk adımı senden bekliyorum. Evet, burada bir gurur, bir inat etme enerjisi var dedim ama kişi inadını ve gururunu kıracak arkadaşlar ki zaten sizi izleyen, sizi gözetleyen, sizi merak eden enerjilerde bu kişi. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir daha bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.